iki bin yirmi dört nasıl geçti diye soruyoruz.
Vallahi çok kötü geçti abi.
Kötü mü geçti abi?
Çok kötü geçti abi. Bizzat emekliler için çok sıkıntı.
Emekli yılıydı abi iki bin yirmi dört.
<laughs> Ya hepsi dalga geçiyor millet ha. Ya, tabii yaşlılar dalga geçiyor.
Dalga mı geçiyor?
Başka bir şey yok.
Peki iki bin yirmi beşten beklentileriniz nedir?
Vallahi hiçbir beklentim zannetmem iyi olacağımıza. Belki daha kötüye gideriz. Çünkü her şey ağırlaştı. Yani paranın değeri kalmadı. iki yüz liraya hiçbir şey alamıyorsun.
Biraz ümitsiz miyiz abi?
Ben ümitsizim, çok ümitsizim. Tüm emekliler bankalara borçlanmışlar. Hepsinin borcu var.
Yani emekliler olarak iki bin yirmi dördü kötü, kötü geçirdiğinizi söylüyorsunuz.
Çok kötü.
iki bin yirmi beşten de pek ümitli değilsiniz.
Hiç, hiç ümitli değilim. Çünkü bunlar emeklilere bir şey vermiyor. Bunlar kendi cebine çalışıyor.
Peki ekonomi biraz daha iyi olsa, emekli maaşları daha iyi olsa sizin için daha güzel geçer mi?
Ya zaten emekli şeylerimize dokunmasa, yasayı değiştirmese bir şimdi rahatlıkla geçinebiliyorduk. Biz şimdi eskiden askeri bir, bir buçuk askeri üzerinin üzerinden maaş alıyorduk. E, iki bin sekizde bizim maaş şeyleri düşürdüler, mahvetti.
Ya ekonomi biraz daha iyi olunca hayatta daha güzelleşiyor tabii, değil mi?
Ee, güzelleşti tabii. Tam işte rahat edeceğimiz yaşta sıkıntı yaşıyoruz. Bak şimdi bankada yine borç, borçlanmışım bir sürü.
yirmi dördü soruyoruz. iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Ya tabii ki mesela ortada gördüğümüz bayağı bir sıkıntılı geçti. Etraftaki savaşlar vesaire. İnşallah umutluyuz. Cenab-ı Allah iyi yapsın, inşallah iyi olur.
Peki iki bin yirmi beşten ü-, ümitleriniz neler, beklentileriniz neler? Nasıl geçecek sizce iki bin yirmi beş?
Vallahi şimdi bu duruma göre biraz sıkıntılı geçecek gibi ama umutluyuz. Neticede hayat devam ediyor. İnşallah iyi olur.
Daha iyi olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah. Ha.
Abicim iki bin yirmi dördü soruyoruz. iki bin yirmi dört nasıl geçti?
iki bin yirmi dört hüsran oldu bir yıl oldu. İnsanlar perişan, halk perişan, geçim yok, kiralar çok yüksek. Millet şikayetçi yani halk memnun değil pek. Ondan sonra hiçbir şey alamıyoruz. Eskiden bir kilo et alıp yiyebiliyorduk. Şimdi onu da alamıyoruz. Allah hesabını sorsun bunlardan. Aynı zamanda ben bir peygamber torunuyum. Seyit'im yani. Seyit'in ne olduğunu biliyorsunuz belki. Peygamber soyundan gelenlere seyit diyorlar. Yani üzülüyorum. Biz bunlara dualar ettik. Gelsin başımıza. Ülkeyi iyi yönetsin diye hiç dua ettik ama yüz bin kere pişmanız. Şimdi de gitsin diye dua etmeye başladık. Allah'a sığındık. Allah güç yetmiyor. İnsanların artık gücü yetmiyor. Zorla iftira, yalan her şeyin içine girdiler. İslamiyet'te, Müslümanlıkta yalan, hile, haram yok. Hırsızlık yapıyorlar. Üstünü örtüyorlar. Haksız yere insanları içeri atıyorlar. Doğruyu konuşanlara zarar veriyorlar. Yazık günah değil mi ya? Bunları yaratan bir Allah var yukarıda ya. Sizi yaratan bir Allah var. O kullara niye zarar veriyorsunuz kardeşim?
Biraz dolu muyuz abi?
Çok doluyuz ya, yazık değil mi? Böyle istemiyorduk. Vatan bizim vatanımız. Bu insanlar bizim kardeşlerimiz hepsi. Bu insanlar niye darda kalsın? Kalsın. Yazık günah. Hepimiz bu vatanın evlatlarıyız yani. Böyle devletçilik olmaz. Devlet anlayışı çok kötü. İnsanlarımıza sıkıntı veriyorlar. Yani insanlar çok...
iki bin yirmi beşten beklentilerimiz nedir? Arkadaşlar bir dakika abi yapsın.
Evet. Şimdi iki bin beşten beklentilerimiz bir şey yapamazlar yani. Umut bırakmadılar, bırak yapacak. Daha kötü olacağız.
Ülke için herhangi bir umut bırakmadılar. Vatandaşlar perişan, alım gücü yok. Verem kanser hortladı bunların zamanında. Verem hasta adam bir kilo et alamıyor. Alamadığı zaman et gıda şeyini sağlayamıyor. Vücut güçsüz düşüyor. Güçsüz düştüğü zaman da vereme yakalanıyor. Veremin sonucu tedavisi olmuyor. Kanser olup ölüyorlar. Bütün hastanelerde kanser hastası dolu. Gidiyorum ben sağlıkçıyım aynı zamanda sağlık memuru sağlıkçıyım. Yani bütün hastanelerde kanser hastalığı yayılmış dolu. Ya hastane yapacağın iş yeri yap da insanlar çalışsın, insanlar boşta. Devlete ait fabrikaları sattın. on dört tane şeker fabrikasını sattın. Sümerbank Holding'ti. Asit fabrikası vardı, gübresi vardı, ucuzdu. Devlet ucuz veriyordu gübre. Sattılar. Hayyam Gariboğlu'na verdiler. Sümerbank'ın şubeleri vardı. Kumaş fabrikaları vardı. Annelerimiz alırdı iki metre kumaş gömlek dikerdi bize. Elbise dikerdi.
Abi.
Bunların hepsini peşkeş çektiler.
Abi abi.
Sattı. Sattılar, peşkeş çektiler. Yazık günah yani. Yani. Sağ ol. Bu kadar yeter.
Abicim iki bin yirmi dördü soruyoruz. iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Çok kötü abi.
Kötü müydü abi?
Ekonomi durumdan mı? Çok kötü. Hiç memnun değiliz. Hiç kimse memnun değil abi.
Zor bir yıl mıydı?
Zor bir yıl abi. İnşallah gelecek iyi olur. Gelecek yıl iyi olur ama hiç umudumuz yok yani. Durum çok umutlu değilim abi.
iki bin yirmi beşten ümitli değil misiniz?
Ben çocuğun düğünü yapıyorum şu an iki trilyonu aşmış. Hep borç harç ettim abi. Çok zor.
Yani düğün yapan bir ailesiniz.
Evet, düğün yapan bir yerden cumartesi günü düğünümüz var. Çok kötü yani. Hiçbir şey alamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Durum vahim. Türkiye iki milyona yakın bir masrafım oldu.
iki milyon mu tuttu abi masraflar?
Hadi diyelim az çok bir birikimimiz vardı bizim. Olmayanlar ne yapacak abi? Sokakta her şey yapacak gençler artık bu saatten sonra. Kimse yapamıyor abi. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Borçlandınız mı abi düğün için de?
Borçlandım evet.
Yani ekonomik olarak zor bir yıldı ve daha mı zor olacak şimdi?
Çok çok zor bir yıl. Gelecek yıldan umut da beklemiyorum ben kendim yani. Hiçbir umudumuz yok yani. Hiç, durum çok kötü. Şuraya gir bir şey alamıyorsun abi.
iki bin yirmi dördü soruyoruz. Nasıl geçti iki bin yirmi dört?
Emeklilere nasıl geçecek?
Emekli yılıydı abi bu yıl.
E, emekli değiliz ama işte tam emekli değil oldu. Güzel oldu yani. <laughs>
<laughs> Biraz, biraz zor muydu abi?
Evet. Vallahi abicim ben bunu anlamıyorum hayatı. Yani bu maaşla geçinmek aslında mümkün değil. Ama demek ki Allah Teala bir taraftan dayıyor. Ama çocuktan, ama anadan babadan, ama gayrimenkulden, şuradan buradan yoksa ya geçinmek mümkün değil. Ama geçiniyoruz.
Biraz zor muydu peki abi?
Elbette tabii canım. İşte pazardan geliyorum şu anda. Param olmadı mı zor.
Peki iki bin yirmi beşten beklentileriniz nedir abi? Daha iyi bir yıl olur mu sizce?
Vallahi abim ben emekli için konuşuyorum. Emekli, emekli olduktan sonra evi varsa, çalışabiliyorsa bir yerde onlar için iyi. Problem yok. Ama çalışamıyorsan, belli bir yaşa geldiysen, yetmiş beşi geçtiyse, çalışamıyorsan, yoksa çalışacak bir yerin kendine ait veya zaten iş almazlar da kendine ait bir yeri yoksa o zaman çok zor.
Yani biraz aslında karamsar mıyız?
Yani biz karamsar olsak ne olacağız, olmasak ne olacak? Burada kalmış Allah verdiyse ömür üç beş sene. Ya yapacak ama gençliğe, gençliğe Allah ömrünü versin.
Allah uzun ömürler versin abi inşallah, sağ olun.
Çalışana bir şey yok. Çalışana her şey iyi. Ama iyi bir okulda okuduysan, iyi bir memuriyetin varsa alıyorsan ayda iki yüz bin lira mesele yok.
Siz bir emekli olarak yani iki bin yirmi beşten beklentiniz emekli maaşlarının daha yüksek olması, geçinmemiz, geçinmenizi sağlaması mıdır yani?
E, emekli maaşı nasıl yüksek olacak? Zaten ne alıyoruz? yirmi bin lira alıyoruz ki ben iyi alanlardanım yani yirmi bir bin, yirmi iki bin lira para alıyorum ben. Böyle on dört, on iki değil. E, ne olur? yüzde otuz gelse yirminin otuzunu da üç, altı, yirmi altı bin lira yapar. E işte buyur. Yapacak bir şey yok.
Gerisini sen düşün diyorsun. iki bin yirmi dört nasıl geçti sizce?
iki bin yirmi dört iyi de yaştan sonra biraz şeyler başlıyor. Arızalar başlıyor. O var yani.
Sağlık problemleri mi vardı abi?
Yok Allah'a şükür var diye gittim. Beton gibi sağlam çıktım ama yaş seksen dokuz.
Maşallah. seksen dokuz yaşında mısın abi?
seksen dokuz.
Maşallah abi, çok iyisin.
Ama ben babamın tavsiyesi sigara bir kumar iki dedi. Bunu yapmayacaksın dedi. Evet, sigara yok, kumar yok. E, sporum var Allah'a şükür. Top oynadım kaç sene. E, Zeytinburnu'nda. Yani çok şükür halimize. Sigara en büyük düşman sigara, içki, kumar.
Bunu da böyle gençlere kulağına küpe olsun diye.
Abi kulağına olsun tabii. Gençler şimdi kızlar bilhassa, kadınlar kızlar pöf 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 sigara çekiyor. Ciğerlerini bitiriyor halbuki. Ama bir şey söylesen sana ne der maalesef.
Peki abicim iki bin yirmi beşten beklentileriniz nedir? Daha iyi bir yıl olur mu sizce?
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Her işin başı çalışmak. Yani yatarak çalış tabii, çalışacaksın.
Daha iyi olması için çalışın diyorsun.
Çalışma, Almanlar nasıl meydana geldi? Çalışmakla meydana geldi Almanlar. Onun için Türk olarak da gene gururluyuz memleketimizde. Bayrağımızın altında yaşayalım da kişiliğimiz olsun. Kimseye muhtaç olmayalım. Değil mi? Bak Araplar nasıl birbirini yiyorlar. Ama biz Türkiye olarak da Allah'a çok şükür sağlamız. Sağlam da kalırız ama yeter ki birbirimize dövmeyelim, birbirimizi kırmayalım. O çok önemli. Bencillik olmasın. Atatürk ne demiş? Vatanda su, cihanda sul demiş. Şey hani çok önemli. Kişilik önemli. Çalışmak güzel bir şey. Bunu yaparsak ne mutlu bize. Bir tanemiz Türkiye. Bir Türkiye daha yok. İçeride bakma bazı partizanlıklar oluyor da onlar da yerine gelir bir yerde.
Evet, nasıl geçti?
Güzel.
Güzel miydi?
Hı hı.
Neler oldu mesela? Biraz anlatır mısın iki bin yirmi dörtte?
Hangi konuyla ilgiliydi acaba?
Genel olarak nasıl güzeldi, neler güzeldi? iki bin yirmi dörtte güzel olan şeyler neydi?
Şimdi aklıma gelmedi.
Mesela ekonomik olarak mı güzeldi, eğitim olarak mı güzeldi?
Ekonomik olarak pek güzel değildi, şimdi onu söyleyeyim. Ekonomi bayağı kötüydü. Zorlandık bayağı. O konuda iyi değildi. Ama işte genel olarak aile için soruyorsanız güzel geçmişti benim için.
Peki iki bin yirmi beş daha güzel geçer mi? Daha iyi bir yıl olur mu?
Eğer ekonomi şartları daha iyi olursa daha iyi geçer diye düşünüyorum ben.
Yani ekonomiye bağlı yani.
Aynen. Biraz ekonomiye bağlı.
Biraz parayı bulursak güzel olur diyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Parayı bulursak daha mutlu olacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Okuyor muyuz?
Yok, okulu bıraktım şu anda. Çalışma hayatına geçtim ekonomi şartlarından dolayı.
Kaçta bıraktınız? Lise mi, üniversite mi?
Ben ortaokulda bıraktım okulu.
Ortaokulda bıraktım.
Aha.
Ekonomik şartlardan dolayı çalışmaya mı başladınız?
E, mecburuz. Ekonomi zaten belli yani. Çalışmak zorunda kaldık. Okumak isterdim ama ekonomi şartları maalesef izin vermedi buna.
iki bin yirmi beşten beklenti de aslında para mıdır yani?
Yani başka bir şey kalmıyor zaten, bir para kalıyor. Onu da bulamadıysak artık sıkıntı yani.